O öyle Türkiye İşçi Partisi'ni böyle e, şey yapıyor. E, ne denir ona, hiç yayınlamıyor. Fakat enteresan, Müsavat Dervişoğlu'nun İYİ Parti'nin e, Lozan Parkı'nda yaptığı toplantıyı olduğu gibi veriyor. İlginç. E, neden e, böyle bir e, yola girmiş? Teşekkür ederim Recai ya. Bu çay neden hiç bizde demli olmuyor Recai ya? Ya çok enteresan. Recai ile birlikte bu Sennur'un Sennur'un bize gönderdiği şeyde mi yapıyoruz yine? Onda yapmıyor muyuz? Ya Sennur bize bir çaydanlık gönderdi. Ne ısıtıyor ne demliyor. Fırat. Allah'ım yarabbim ya. Bir daha koyar mısın Musavat Bey, Fırat'cığım, özür dilerim. Teşekkür ederim. Şimdi Halk T V geçmişte uzun uzun dakikalarca kimi yayınlıyordu? M H P'yi. Ne oldu M H P? Tokatladı gitti. Halk T V daha sonra kimi yayınladı? Meral Akşener'i. Sonra ne oldu? Meral Akşener tokatladı gitti. Böyle örnekler çok. Şimdi Müsavat Dervişoğlu'nu yayınlıyorlar ama Türkiye İşçi Partisi'ni yayınlamıyorlar. Bakın şunu unutmayın. Türkiye'nin sosyalistleri kimseyi arkasından hançerlemez. Türkiye'nin sosyalistleri kimseye hainlik, alçaklık yapmaz. Yapan kişiyi arasında tutmaz. Fakat ne oldu da bu İYİ Parti sevginiz geldi, e, Türkiye İşçi Partisi'ne böyle bir mesafe koyar hale geldiniz? Ben enteresan buluyorum. Çünkü Halk T V'de ne olduğunu kavramakta güçlük çekiyorum. Halk T V'de ne olduğunun ne önemi var derseniz, Halk T V'de ne olduğunu şu önemi var, kime hizmet ettiğini anlarız ve nasıl bir ittifak olduğunu anlamış oluruz. Bu arada Müsavat Bey e, Halk T V, Halk T V'den Özgür Özel'e geçirdi. Dikkat! Fena geçirdi hem de. Fena geçirdi. Müsavat Bey ne oldu dedi, cebinizdeki o kırmızı kartları hadi bir çıkartın da görelim lan dedi. Şimdi bakın, peki Cafer acaba yine birileriyle e, para alıyor, birileriyle ilişki kuruyor, e, yine bir e, siyasi mühendislik mi yapıyor? Cafer her numarayı yapar. Cafer eşittir Halk T V. E, buna da kıllanmadım değil yani. Böyle bir e, acayiplik, böyle bir e, tuhaflığın olduğu bir yerdeyiz. Yani Türkiye siyasetinde ideolojik olarak e, bir çizgi yaratmak da yok. Ayrıca e, bir e, çizgi meselesi de yok. E, bunun da altını çizmek istiyorum. Müsavat Bey e, muhalefetin ana ve büyük e, gövdesi olmak istiyor. Böyle bir imkan var mı? Yok. Özgür Bey almış yürümüş durumda. Fakat Özgür Bey ile ilgili yarın eğer doğruysa bilmiyorum, televizyonda T G R T'de söylediler. E, kurultayın iptaliyle ilgili dava açılacak diyor yarın. E, bir takım gazeteciler, Ankara gazetecileri. Eğer böyle bir şey olursa Türkiye bambaşka bir yere gider. Peki, peki turbun büyüğü heybede, heybenin içindeki turbu göremedik ama şeyini, tanıtımları devam ediyor ürünün. Anlatıyor, öyledir, böyledir vesaire. Size iki ayrı haber getireceğim arka arkaya. Türkiye'nin hakikaten ne kadar hazin bir durumda olduğunu e, göreceğiz. Önce Recep Tayyip Erdoğan Bey'in yaptığı bir konuşma. Recai, bunu iyi dinle bak. Çok iyi dinle. Tayyip Bey bir gelsin. Bakın arkadaşlar, bu çok ilginç. Arkasından gelecek olan da.
İstanbul'da yürüyen soruşturma, Bu çarpık tablonun en bariz ve belki de Cumhuriyet tarihinin eşi benzeri görülmemiş bir suç organizasyonu örneğidir. Öyle ki yapılan işlerin yolsuzluk ve haraç boyutuyla ilişkili organize suç vasfını aşarak ülke güvenliğini tehdit edecek boyutlara ulaştığı anlaşılıyor. Çünkü bu karanlık organizasyon İstanbul'la sınırlı kalmamış, ülkedeki pek çok belediyeyi, kurumu, kişiyi içine alan, kolları çok farklı yerlere uzanan, hatta uluslararası ayağı da olan bir ahtapota dönüşmüştür. Önceleri sadece kimi siyasi partileri ve siyasetçileri kapsadığı düşünülen çarpık ilişkiler ağının bürokrasiden iş dünyasına ve medyaya, kimi cemaatlerden istihbarat kuruluşlarına kadar uzandığı ortaya çıkıyor. Tüm bunlara yol veren sebep ise mahalli idareler, daha doğrusu belediye yönetimlerinde baş gösteren yozlaşmadır, sistemde açılan gediklerdir, denetim mekanizmalarının yeterince etkin işletilmemesidir. Esasen bu yozlaşmayı kurumu, kişiyi içine alan, kolları çok farklı yerlere uzanan, hatta uluslararası ayağı da olan bir ahtapota dönüşmüştür. Önceleri sadece kimi siyasi partileri ve siyasetçileri kapsadığı düşünülen çarpık ilişkiler ağının bürokrasiden iş dünyasına ve medyaya, kimi cemaatlerden istihbarat kuruluşlarına kadar
Durdursana Fırat. Fırat da aldı gitti ikinci tur. Çok seviyor galiba seyretmeyi Erdoğan'ı. Ay, peki iyi yaptın. Recai diyor da bayıldığı Recai. Şimdi arkadaşlar ee, adamın söylediği şey çok e, enteresan. Ee, burada ben de not aldım. Fırat da ikinci defa bilerek vermiş. Önce şunu söyleyeyim. E, turbun büyüğü heybede demek resmen soruşturma hakkında bilgim var demektir. Turbun büyüğü heybede demek resmen soruşturmanın savcısı benim demektir. Bir kere bunun altını çizelim. Bağımsız bir e, şey olsa, bağımsız bir hukuk olsa bir kere bir cumhurbaşkanı, bir siyasi parti lideri böyle konuşamaz. Bu bir. Yani bütün söyledikleri doğru bile olsa böyle konuştuğu zaman e, açık, seçik, net, tartışmasız bir kere bir güven sorunu doğuyor. Bu bir. İki, iki uluslararası bir organizasyon e, diyor. Uluslararası bir organizasyonsa kimdir bu organi- uluslararası organizasyon içinde olanlar? Bunları söylemesi gerekir. Bir milli güvenlik sorunudur diyor.
Üç, yerel yönetimlerde denetim problemi vardır vesaire diyor. Bu ne biliyor musunuz? Yerel yönetimlerle ilgili yeniden bir düzenleme yapacak demektir. Yerel yönetimleri kazanamıyor şey Adalet ve Kalkınma Partisi yine kazanamayacak. Bunu da bildiği için oralara el koymak, yetkileri merkeze bağlamak istediği açık. İşte denetimde problem var vesaire diyor. Bu da ayrıca bir e, gülünç. Ya arkadaş, yirmi beş yıldır Türkiye'yi siz yönetiyorsunuz. Nasıl oluyor da bir denetimde açık var da siz bu zafiyetten sorumlu değilsiniz? Ben de onu anlamış değilim. Erdoğan'ın bu yaptığı yani tam bir profesyonelce, bütün sorumluluk kendinde ancak sanki kendinde değilmiş gibi davranıyor. Helal olsun diyorsun arkadaş. Buradan da kefeni yırttın. Bu da enteresan bir şey. Yani bana göre e, tam bir profesyonel oyunculuk hali. İnanılır gibi değil ama öyle. Onun da altını çizmek istiyorum. Ama asıl önemli olan, şimdi Fırat'ın neden dinlettiğini anladım. E, bir daha e, onu vereceğiz. E, Fırat haklı orada. Onun bir altını çizeceğiz. Asıl e, yere geleceğiz. Asıl soruşturma o olacak. Belki biraz sonra yine gösteririz.
ve siyasetçileri kapsadığı düşünülen çarpık ilişkiler ağının bürokrasiden iş dünyasına ve medyaya, kimi cemaatlerden istihbarat kuruluşlarına kadar uzandığı.
Evet. Söyledikleri kimler? Bakın, cemaatler ve medya diyor. İşte geldik kritik yere. Cemaatler dediği Süleymancılar. Hep söyledik. Medya dediği de medya dediği de e, enteresan bir şey. Acaba bu medya dediği sadece medya dediği sadece Halk T V, Sözcü, Tele bir, belki bir dönemin K R T'si, e, el değiştirmeden önceki süreç için söylüyorum. Bir dönemin Flash T V'si falan mı, yoksa daha fazlası mı var? Çünkü fonlar var, fonlananlar var. E, bu bir. Ama asıl ilginç olan bomba, benim geçen gün adını koymadığım e, ama şimdi adını koyacağım. Fırat bana söyleme demişti. Şimdi söyleyeceğim ama bunu. E, çünkü soru işareti olarak söylüyorum. İş dünyası dediğiniz kabul TÜSİAD bunların içinde. Ama asıl işaret ettiği kim biliyor musunuz? Beşli çete. Geçen gün söylemiştim size. Beşli çetenin büyük bir olasılıkla ikili oynadığını düşünüyor. Kendisine ihanet ettiğini düşünüyor. Ve eğer yanılmıyorsam iddianameye koyacaklar. Bakın asıl bomba bu. Erdoğan'ın inandığı şey o. Recai, bunu söylüyorum. Erdoğan'ın inandığı şey şu. Mesele şu. Ekrem İmamoğlu'nu kendisinin büyüttüğü, yeşerttiği, yetiştirdiği beşli çetenin finanse ettiğini düşünüyor Recep Tayyip Erdoğan.
Bu beşli çete kanalıyla kurultayın satın alındığını düşünüyor Recep Tayyip Erdoğan. Ve kendisine ihanet eden bu beşli çetenin aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'ni ele geçirdiğini düşünüyor Recep Tayyip Erdoğan. Dikkat buyurun. Oradan Fırat Bey onu e, teyit et lütfen. E, hani bir otelin kamerası e, kapatılıyordu ya. O kapatılan kameradaki otel kimin? Otel kimin? Dikkat edin. Otel kimin? Dolayısıyla e, yarın eğer bu iddianame yayınlanırsa Türkiye'de kıyametler kopacak. Altını çiziyorum. Çünkü o iddianamenin doğru ya da eğri olması bir önemi yok. Artık ben öğrendim. İddianamelerin gerçek yanlış olması hiçbir önemi yok. İddianame devletin tezleri haline geliyor. Ee, e, bununla bir örnek Ayşe Barım örneği. Ayşe Barım'ın içeriden çıkmasının çok zor olduğunu e, söylüyorlar. Çünkü Ayşe Barım'la şahsi e, bir e, gerilim yaşayan A K P'nin çok üstünde isimler var. Şahsi gerilim var. Dolayısıyla o şahsi gerilimin ne olduğunu e, herkes fısıldıyor. Ben bunu şimdi söyleyemem, teyit etmem lazım. Ama bir aşk ilişkisi sürecinde Ayşe Barım'ın göbeğinde olduğu, dolayısıyla o trafik içerisinde adı geçtiği, aslında Ayşe Barım'ın bu meselesiyle ilgili olarak aynı zamanda bir öfkenin olduğu söyleniyor. Bunu teyit etmek e, şu anda mümkün değil ama olay böyle.